Ne geliyor o güne? Gamze'den de bir yat gelir ya. Tabi tabi. Belli olmaz. Gamze'nin de sağı solu belli olmaz. Gamze de Universal'a uğraşacak. Değil mi Gamze? Gamze de Universal atmaya uğraşacak. Eğer olursa tabi. Olmazsa da canı sağ olsun. O gün yayın full ekran kaydı açık yapacağız zaten. Bir saat boyunca. Yani 10'da başlayacak. Akşam saat 10'da başlayacak. 11'e kadar bir saat boyunca bir saat boyunca ekran kaydımız açık olacak. Hani belki gözümüzden kaçırmış olduğumuz hediyelerdir vesairedir. Teşekkür matbabında. O ekran kaydını da paylaşacağız yani.
Hediye kısımlarını alıp paylaşacağız.
Yani hediye kısımlarını alacağız. Yani büyük hediye atanları küçük büyük fark etmiyor. Hediye bölümlerini alacağız. Paylaşacağız. Zaten PK atmayacağız. PK atmayacağız hiçbir şekilde. Bir saat boyunca biz o günümüzü yayın yapacağız. Arkadaşlar şimdilik kapatıyorum.